İsmim Ahmet Işık, 1964 Erzincan doğumluyum. 1989'dan beri Avusturya'nın Innsbruck şehrinde, daha doğrusu Wattens bölgesinde kalıyorum. Innsbruck'ta Reisebüro Inn adında seyahat acentam var. Evliyim, iki çocuk babasıyım. Valla klasik deyimiyle seyahat ajantasının da yapması gereken tüm hizmetleri verdiğimizi düşünüyorum. Bunun yanında bizim ekstradan Avusturya'daki Reisebüroların başka ek olarak bir hizmeti daha var. O da yolcularının transfer hizmeti. Yani biz sadece müşterilerimize bilet satmakla kalmayıp gidişlerinde onları rahat bir şekilde Innsbruck'tan Münih Havaalanı'na ulaştırmayı, geldikleri zaman da yine onları bekletmeden evlerine rahat bir şekilde ulaştırmayı da göz önüne alıyoruz. Genel olarak Tirol bölgesinde uçuşlarımız Münih'ten oluyor. Innsbruck'tan Antalya uçuşlarımız var, Dalaman uçuşları var ki bunlar genelde pauschal dediğimiz, yani tatil paketi içerisinde olan uçuşlar. Şimdi şu anda ben onu da söylemeden geçemeyeceğim. 2007-2008 Pegasus Hava Yolları'nın Münih bölgesinde ilk üç sırasına girdik Reisebüro Inn olarak. İATA gibi çalıştığım firmalarla birlikte yani günün her saati, her an, her dakika bilet kesebilecek konumdayız kapasite olarak. Telefonum zaten 24 saat açık. Son dönemlerde Pegasus dahil olmak üzere işte Sun Express'in Sabiha Gökçen uçuşları ve bunun yanında burada genelde Ankara, İzmir bölgesinde yaşayan vatandaşlarımızın çokluğundan dolayı da özellikle Lufthansa'nın İzmir-Ankara uçuşları ki bizim özel tarifelerimiz de var bununla ilgili zaten. Özellikle Pauschalflug'larda müşterilerimize taksitli satış imkanı da sunuyoruz.